Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve bu videomuzda City Block serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız geçen bölümde çöpçü olarak çalışmıştık ve bayağı da güzel bir iş yapmıştık. Bu bölümde itfaiye ol-
İngilizce her her sıfıra karşı bakın yapmak zorunda değil.
itfaiyeci olacağız. Arkadaşlar biraz rahatsızım, kusura bakmayın, sesim biraz tuhaf gelirse lütfen kusura bakmayın. Hadi başlayalım. Aracımıza biniyoruz. Tabi te-, se-, telefon sesini kısalım. Hemen hızlıca okun gösterdiği yere doğru gidiyoruz.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Sire-, sirenimizi açalım. Şöyle hızlıca gidiyoruz. Evet, burasıymış. Şöyle geri verelim. Dayı bir çekil. Suyu açalım. Pardon, burası değilmiş la, bulut. Kafamı karıştırdı arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hemen hızlıca okun gösterdiği yere hızlıca gidiyoruz. Neresi? Burasıymış. Hemen şöyle suyumuzu açalım. Ama bu soruya nasıl değecek onu bilmiyorum.
Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum ya. Siz biliyor musunuz? Siz de bilmiyorsunuz. Ama bilmemek ayıp değil. Oynamamak ayıp.
Oluyor mu onu da bilmiyorum, emin değilim. Niye olmuyor? Oluyor, evet, yeşil bar azalıyor. Ev söndürüyor, sen gelip bize çarpıyorsun ya. Evet, hemen bir sonraki yere doğru gidelim diyeceğim de bir sonraki yer yok. Evet arkadaşlar, videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Dediğim gibi biraz rahatsızım. Kusura bakmayın. Her neyse, itfaiyecilik mesleği de bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
The one and only Skenny Beats.